Peki chat yakıştı mı onu söyleyin ya. Yakışıyor mu?
Oy.
Yakışıyor mu?
<laughs>
Hani öylesine soruyorum. Şey aldım. Fanı olduğum için aldım da.
Kaç paraya aldın abi?
Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama parayla aldım. Bana eskiden Bay Baykuş'un derlerdi. Peki mesaj düşünüyor musun üç yıl sonra e spor yaparım diye?
Yok ya, ben büyük ihtimal milyoner olacağım üç sene.
Ne? Şeyden mi? Betten falan mı?
Yok ya, evet.
Paramın iki katını mı ödeyeceksin kanka?
Yasak abi. Ee, sana abone senin senin abone gifter'ın olacağım işte Anıl artık.
O video da efsane.
Bıraktım bütün işleri.
Ben okeyim.
Yeni Mungalo mu olacaksın? Ramiz
Bakalım Joxy Nami ile de hook kaçırabilecek mi?
Onu da beceririz.
Ama bak senin özgüven falan bit. Ne olmuş oğlum sana?
T S L'de oynatıyordu Anıl seni en son.
Oğlum dövdüler mi lan seni?
Yok abi.
Ha? Ne oldu sana?
Joxy.
Joxy'ye bir şey olmuş.
Bu ülkenin jungle support, Türk jungle support'a ihtiyacı var dostum. Kendine gel.
Sanki üç yılı sen yemişsin gibi abi.
Harbi kanka, ben sanki sen ban yedin ya. Sen özgür bir adamsın, kendine gel dostum ya.
<laughs>
Ben bir de deprem yedim kanka. Deprem yemesek.
Abi de var.
Anıl bana Age of Mythology var ya, deprem attı direkt.
<laughs> Ama o konuşmanın üstünü hatırlıyorsun değil mi?
Biz... Evet evet.
Özelde neler yazıştık sonra. E...
Sen fena deprem yolladın ya bize.
Dayla burayı. Aa. Hadi tankta Ignite Flash ona değil.
Biliyor musun Age of Mythology'yi? Deprem atıyordum.
F F verelim.
Geliyorum.
Ya artık çok geç.
Anıl beni öldürmeyi
Aa, ne yapıyor bu terbiyesiz?
Böceğin var mı?
denedi ya.
Var abi.
Hiç sıkıntı yok, bir şey alamadı da beni gördü.
Beni öldüremeyeceksin ya Anıl.
Ya ya ya. Sen bir daha bak, yaz bakayım o tarz şeyler ne oluyor.
Bu sefer tsunami falan mı yollatacaksın? Ne yapacaksın anlamadım. Direkt gökten Ra gibi inip ışın atacaksın değil mi bana?
Biz Age of Mythology'nin de şeyi çıkıyor biliyorsun.
Rektörü geldi.
Ne çıkıyor ya?
Ee, Remaster.
Yeni oyunu mu? Ha evet evet tamam biliyorum.
Bayağı güzel olacak o oyun.
Duymuştum.
Arkadan geldi yine bu.
Oyna la. Ateş et.
Yakın zamanda çıkacak ne oyun var böyle güzel?
Çok güzel. Çok bir sürü oyun var şu anda piyasada ya.
Oy.
Mesela Spider-Man çıktı.
Mirel Morales.
Ha.
Miles Morales.
E'm var.
Callisto Protocol var. Ee, Evil West çıktı. Şeyden sonra Evil West oynamayı düşünüyorum.
Sen Soma oynadın mı?
Yok. Korku oyunlarını çok şey yapmıyorum ya.
Onu o- tam korku gibi değil. Gerilim ama
Ya Callisto Protocol de tam korku değil ama yine de gerilim böyle şey yani.
biraz bilim kurgu bayağı tam sana göre bir oyun bu arada Soma.
Olabilir.
Manam yok abi.
Bayağı beğenirsin bence. Ya anlatmak istediği bayağı güzel oyun.
Okay. Ne alalım? Burası direkt bu eşya ya. Zeox'u neyse ki Nami Nautilus gibi oynamıyormuş. Onun farkına vardık. Seju Bey.
Derliyor muyuz abi?
Ace yok. Seju Bey. Bekle Seju Bey tanklasın.
Q'm yok.
Ama çok kötü gerçekten. üç yıl banyo sonra.
Heh, Algos bu ilk defa düzgün tankladın ha.
Biz
Rek'Sai
Ya ilk defa değil
wave'i
top, Rek'Sai
ya.
bekliyorum.
Bayağı yaptım.
top, Rek'Sai top. Onda da aydın Rek'Sai top.
Tamam ben kes.
Tam bunu öldürdüm.
Oy.
Joxy Nami'yi oynayabiliyormuş.
Sinirlenmiş. Nautilus da bait pick ama ya.
Yo yo yo. Ya oğlum adam önündeki adamı tutturamıyor lan. Yemin ediyorum ilk defa Nautilus oynasam daha iyi oynarım. Şimdi Joxy'yi ezmek gibi olmasın.
Artı bir ya. Ezmek değil.
Heh, yani şey değil, böyle flamelemek için flamelemiyorum.
Normal olan.
Tuhaf yani. Normalde bayağı iyi oynuyor da. Ee, bekle, bekle.
Yoksa ezdirme oğlum kendini.
Gir. Oy! Jeoxy sen ne yapıyorsun? Aa öldü ama ya. Tam ölecektim de hak etmedin.
Siz ama bak sizin ikili hiçbir zaman dive atamıyor. Bunu fark ettin mi Anıl?
Jeoxy çünkü o konuda biraz ya bazen iyi de genelde değil.
Evet, Rek'Sai'yi topside.
Evet, evet.
Onun çalışması gerekiyor biraz Jeoxy Bey'in.
Sen bu Legoları nasıl taşıyacaksın ya Anıl?
Taşıdım sayılır ya.
Aa.
Arabayla gidiyor öyle böyle ya.
Peki yeni G
Midi güzel freeze'ledim.
Yeni G yani <laughs> illa ki orada yapacağım bu arada.
yeni G'de de var mı Lego?
Ama hani yapıp yapıp eve yollarım <laughs> artık bir şey olur ya da hani varsa mekan ele geçiririz yani.
Peki kahve makinesi evinde mi kalacak G'de mi?
Yo G'de odama koyarım ama muhtemelen.
O da çok önemli. <chuckles> İyi iyi.
Geliyorum oradan.
Allah daha kovmadılar.
Yok oğlum böyle şey mi olur? Bir iki gün süren var herhalde.
Çıkalım.
<chuckles> Direkt tekme tokat atmıyorlar kanka ya.
Ölecek mi artık?
Lane'i pushlayabilirsiniz.
Elremir hiç gelmiyor ya.
Göster.
No flash'i.
Elremir başka
Ne yaptın Elremir'e?
Ben bugün çağırdım da arkadaşı varmış.
yok ya, o başka takıma gidince başka takıma kadar benimle takılıyor.
Anıl'a mı küstü o?
Baktı hani aynı takımda değiliz, aldırmadım bir yere, gidiyor sonra. Bütün yıl boyunca gelmiyor. Sonra sezon sonu oluyor. Tekrardan.
Elremir'e cevap hakkı doğdu.
Ama cidden öyle.
Hı.
Nice. Clean mi? O kadar değildi ama problem yok. Dive atabilir miyiz?
Hortumu gitsin.
Hadi bakalım. Joxy ne yapıyorsun la?
Çıktım.
What the fuck?
Abi Rex'e geldi.
Tamam ultisi var.
Doğru.
Yardım et.
Aa.
Öldüm zaten.
Yetişemedim.
Yapacak bir şey yok orada.
Vex'e ulti bakıyor.
Hadi bakalım.
Şurada Vex.
Ya bu ne yapıyor, zıplatıyor oradan.
N T.
Kesemedim. Okey geliyor.
Ezreal'ı kestim ben. Bunlar, bunlar da master falan. iki yüz L P civarı.
Yo yo iyi bunlar da.
Algos kapı açalım ya.
Yine becerdim bir şekilde ölmeyi.
Evet. Olsun olsun, problem yok.
Diğer wave, diğer wave.
Rex'e geliyor abi arkada.
Gördüm.
Hmm.
Hmm, ultisi var.
Ben karşı.
Ulti atıyor ya bir de. Neyse. Algos Bey topta olduğu için
Vex'in şey yok ultisi sanki.
Helal. Al kuleyi.
<laughs> konuşmaya başlıyor ya bir de öyle.
İçeri vurduralım sen.
<laughs> Bayılıyorum ya.
<laughs>
Her eve bir tane alacaksın abi. Kel var.
Vex'in ultisi yok gelmemiş olması lazım.
Bot lane gelebilir. Da yok demiş.
Biz geliyoruz. Zaten.
Daha Rex'e iyi.
Tokladım. Bir daha bozdum adamı.
Go.
O ikinci kuledelerdi.
Baker. N T Algos.
Rex'e arkamıza. Ne oluyor lan?
Çıkalım.
Gel gel devam. Oo.
Bir şeyler oldu, ben karıştım.
Orada bir fokus kaybı yaşadım ya.
Sen sanki canını flash atacağı yere atmaya çalıştın ama
Yavaştan belki oynayabilirim.
Oynarlar oynarız.
iyi bir denemeydi.
Garip garip şeyler oldu ya ama
Aim yok.
İyi bir denemeydi.
evet.
Ben takdir ettim.
Teşekkür ederim.
Ben de izledim Algos.
Oy!
Tamam. Manam yok şu an W.
Bu ne? Penta?
Hadi. Geliyor, geldi. Uy.
Ohohoho!
Hı hı.
Flashy! Nami artık bende mi kalsa ama ya?
Bir şey geldi. Abi Nami'ni aldılar.
Kurtardım.
Oy.
Dive.
Go.
Eline sağlık.
Vex ne oldu?
<laughs>
Geldim ben de.
Sal. Ben Nami'ye kaçıyorum.
Başları ölür. Büyük başları yaşatmak için.
Geliyorum.
Oynayalım burayı ya.
Gel. Herald'a doğru gidiyor sanırım veya kurtardı.
Bence bunları falan alacak ha.
O ne? Aa, tüneli varmış.
Da kaç kere şey atıyor bu?
Daha mı gelecek? <laughs>
Yani.
Anam bitti, item'ım var.
Red var mı bakalım. Dive, dive, dive. Go, go, go.
Kuleye vuruyoruz. Ultim otuz beş saniye.
Ulti blocklayın.
Vex.
Ben çıktım. Geleyim mi ya da?
Rex'e bekle bakayım.
Vex save topta hala. Yani burası böyle.
Ultim on saniye.
Ben tutacağım onu.
Oo.
Hadi ulti yükü git. Gitmedi.
Tamam. Çıkalım.
Ultisi yok.
Çıkalım.
Prowler ile ultisi yok aslında geldiğinde. Aa, ama low'sunuz.
Sen topa gidip topta da mı öldün? <laughs>
Koşuyorum.
Nasıl bait ama?
Rampage.
Benzinim bitti.
Navori bitti. Aa bir şey geldi. O ne lan?
Yine mi ya?
Ama Joxy.
Ben Yone'ye bakıyordum.
Wave atamıyoruz.
Gelsene bu. Tamam geliyor.
Ben geldim.
Uf.
Cezası kesilsin bu adamın.
Asın.
Koşamıyorum.
As as as.
Buna.
Ojana'yı niye o kadar istediniz ya? Stunlayamadım.
Vex ultisi ölü. Çıkalım. Ah.
<laughs> Evet.
Go.
Oradan heal istiyor.
Buna da.
<gasps> Tamam artık ö- o öldüğüne göre böcekleri bana ver.
<laughs>
Biraz biz de oynayalım oyunu. <laughs>
Güzel. Bu da mı video oldu?
Ers Ersin abi makine.
Oğlum bu da video oldu.
Oyun.
Arkadaşlar. Abi ama Victor benden çok vurmuş. Neyse video olsun. otuz bir K vurmuşuz.
O zaman video değil.
otuz bir K vurmuşuz. Arkadaşlar genç yetenek Joxy ve Flashy'nin önderliğinde Algos'un da ilk defa iyi bir jungle oynadığı oyunda güzel bir e, oyun geçirdik bence.
P C kalmadı.
Videoyu beğendiyseniz e, beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Algos'un daha fazla böyle güzel Sejuani oyunlarını görmek istiyorsanız yorum atın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Dislike. Eyvallah.